Betüş. Betüş. Sen kızdın mı bize Betüş? Betüş, bir tavşan yap, barışalım hadi.
Bak kızım, burada ne var bak.
Tavşan yap, barışalım hadi ne? Sen neden kızıyorsun?
Çünkü baba beni bana çiğ köfte yapmıyor. Yere düşmüş
Bir şey olmaz. Betüş. Betüş.
<laughs> Güzel tanışlar güzel.
Betüş. Bak bana. Betüş'üm.
İşler yemin ederim 9:50 9 geçe başlar göreceksin.
Betüş.
Benim için çok.
Baksana bir bana. Betüş. Sen neden kızdın? Betüş.
Şey,
Betüş'üm. Sen neden kızdın? Betüş.
Ben kızıma çiğ köfte yapayım bak.
Çiğ köfte yiyeceksin.
Küçük yapıyorum. Al kızıma çiğ köfte yaptım gel.
Baba, çiğ köfte barıştınız mı? Barıştın baba.
Sen çiğ köfteyi çok seviyorsun.
Sen kızdın mı bize? Sen babaya kızdın mı?
Al. Kızım bunu ver.
Al Betüş.
Bak çocuk.